Merhaba arkadaşlar. Bugün Google Formlarda kimlik doğrulamalı, şifreli form tasarımının nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle Google hesabınızda oturum açmanız gerekiyor. Drive klasörüne geldiğinizde yeni butonuna tıkladığınızda çıkan menüden Google Formlara gelip oradan boş formu seçerek boş bir Google Form formu oluşturalım. Farklı metotlarla da Google Formlardan yeni bir boş form açılabilir. Google Form kullanımı ile alakalı daha evvel blog sayfamda yazmış olduğum Google Formlar ile anket ve test hazırlama konusunu da detaylı olarak incelerseniz konuyla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Açılan başlıksız formumuza isim verebiliriz. Şöyle yazalım. T C kimlik no doğrulamalı şifreli form diyelim. Evet. Şimdi burada e, varsayılan olarak e-posta adresleri e, toplan, toplanma seçili. E, bunu şuradan ayarlara gelerek e, e-posta adreslerini topla seçeneğini kaldırırsak e, formu dolduracak kişilerin e-posta adreslerini e, girmelerine e, gerek kalmayacak. E, siz isterseniz e-posta adreslerini toplamakta herhangi bir sakınca yoksa bu seçenek aktif olarak da kalabilir. Şimdi burada formumuzun başlığı, şurada da sorularımız var. Soruya tıkladığımız zaman burada sağ tarafta soru tiplerimiz görülüyor. Şimdi biz, bizim istediğimiz şey şu, anket tasarlayacağız ve bu anketimize ilk iki sorumuz veya üç sorumuz şifre, T C kimlik numarası veya öğrenci okul numarası falan gibi değişik seçeneklerle veya onay seçenekleriyle oluşturulmuş bir birinci bölümden birinci bölüm oluşturmak. Daha sonra bu birinci bölüm geçtikten sonra verilerin toplanması aşamasını tasarlayacağız. Bu işlemi yaparken sorularımızı Kısa yanıt veya paragraf türünden seçebiliriz. Kısa yanıtı seçiyorum. Burada başlıksız soru kısmı birinci sorumuz olan şöyle bir yapabiliriz. Lütfen lütfen şifreyi giriniz. Evet, e, burada e, sorunun gerekli ol yani sorunun kesinlikle doldurulması gerektiği için gerekli seçeneği aktif olması gerekiyor. Burada üç noktaya tıklayarak yanıt doğrulamasını aktif ediyoruz. Burada gireceğimiz şifre eğer sayı ise sayı aktif olmalı. Metin olabilir, uzunluk veya normal bir ifade de olabilir. Ben sayısal bir veri gireceğim için sayıyı seçtim. Burada karşılaştırma kısmında büyüktür, büyük eşittir, küçüktür, küçüktür veya eşittir, eşittir, eşit değildir arasında gibi birçok seçenek olabilir. Biz eşittir ifadesini seçtik ve şurada sayı kısmına da şifremizi giriyoruz. üç, dört, beş, altı girdik. Şu özel hata metnine de yanlış bir giriş yapılırsa çıkacak mesajı yazacağız. Yanlış şifre girdiniz diyelim. Yanlış bir şifre girdiniz. Evet, şifre oluşturma olayı bitti. Ee, ikinci sorumuzu ekleyelim. Onun için de sağ tarafta soru ekle butonuna tıklıyoruz. Burada ikinci istediğimiz şey T C kimlik numarası bilgisiydi. T C kimlik no, T C kimlik numaranızı numaranızı giriniz diye sorunun soruyu bu şekilde ifade ettik. E yine kısa yanıt şeklinde seçtik. Gerekli butonumuzu aktif ettik ve diğer seçeneğinde yanıt doğrulamasına gelerek burada e, T C kimlik numarası kısmını e, belirlemek için normal ifadeyi seçiyoruz ve e, karşılaştırma kısmında da içerir ifadesini aktif ediyoruz. Burada kalıp kısmına ise e, T C kimlik numaralarını yazacağız. Yani bizim istediğimiz şey Belirleyeceğimiz T C kimlik numaralarına sahip kişiler ancak e, bu formu doldurabilsin. E, bunun için de bu kalıp oluşturulurken e, T C kimlik numaraları aralarına e, veya operatörü e, dediğimiz e, Alt G R tuşuyla birlikte benim e, bilgisayarımda e, küçüktür tuşuna basarak bu şekilde e, T C kimlik numaralarını girerek on bir haneden oluşan e, anketinize veyahut da hazırlayacağınız testinize katılacak öğrencileri belirleyebilirsiniz. Tabii bunu böyle elle girmek çok zor olacaktır. Bunun için e, Excel'de veya e, Google e-tablolar kullanarak işlemler yapabiliriz. Bu kalıp e, ifadesini oluşturabiliriz. Evet, şimdi Excel'i açacağım. E, burada Excel'de metin birleştirme işlemi kullanacağız. Evet, biraz açılması uzun sürdü. Evet, şimdi açıldı. Evet, bilgisayarım biraz yavaş maalesef. Şimdi burada T C kimlik numaralarımız var. Burada da öğrenci numaralarımız mevcut. Şimdi Excel'de iki bin on altı, Office'in iki bin on altı sürümüyle gelen metin birleştir fonksiyonu var. Burada birleştirden daha farklı bir, yani daha üstün bir fonksiyon. Burada F X tuşuna tıklayarak seçmiş olduğumuz C bir hücresine formülümüzü yazacağız. Bu metin kategorisi içerisinde şöyle geliyorum. Metin birleştir seçeneğini seçiyorum. Evet, burada sınırlayıcı kısmına yine e, T C kimlik numaraları arasında e, buna girecek olan ifadeyi yazıyorum. Boşları yoksa seçeneği sıfır veya bir seçeneğinden oluşuyor. bir dediğimiz zaman, bir dediğimizde arada boşluk varsa bu boşlukları da ihmal ediyor, görmüyor. sıfır dediğimizde buradaki boş aralıkları da yine ayırıcılarla ayırıyor. Burada metin kısmını ise Aralığımızı yazıyoruz. Bizim e, T C kimlik numaralarımız A ikiden A ona kadar. Bunu bu şekilde seçebiliriz. Seçtikten sonra tamam dediğimizde zaten şurada formun sonucunda görebiliyoruz. Tamam dediğimde tamam dediğimde gördüğünüz gibi T C kimlik numaralarının aralarında e, veya operatörü eklenmiş şeklinde görüyoruz. Aynı şey e, formülü öğrenci numarası için de yapalım. Burada yine F X'i seçiyoruz. Yine metin birleştir. Sınırlayıcı olarak yine veya operatörümüzü boşlara yok sayı bir yazdık. Metin kısmına da öğrenci numaralarının olduğu B iki ve B on aralığını ifade ettikten sonra tamam düğmesine tıklıyoruz. Ee, şimdi daha sonra ben burada oluşan formül sonucunu sağa tıklayıp evet, sağa tıkladık ama hala gelmedi. Evet, kopyala düğmesine tıklıyorum. Daha sonra e, formumda kalıp kısmına girerek kontrol V ile T C kimlik numaralarını yapıştırıyorum. Ee, özel hata metnine de yanlış T C kimlik no diyebiliriz. Yanlış T C kimlik. Evet, bu da tamam. Üçüncü olarak da öğrenci numaramızı ekleyelim. Öğrenci numaranızı giriniz. Numaranızı giriniz. Yine kısa yanıt seçtik. Paragraf da seçebiliriz. Paragrafta da yine yanıt doğrulamasına geldiğimiz zaman yine normal ifadeyi görebiliyoruz. Ama ben e, kısa yanıtı tercih ediyorum. Yine ve buradan yanıt doğrulamasını seçtik. Yine e, birden fazla öğrenci numarası gireceğimiz için normal ifadeyi seçtik ve içerir ifadesini seçip şurada kalıp kısmına e, anketimize katılacak olan öğrencilerin numaralarını ekleyeceğiz. Bu sefer Excel'de değil, Google E-Tablo ile bunu nasıl yapacağımızı anlatalım.
Yani bu öğrenci numaralarını e, okul sistemlerinden, e-okuldan veya benzeri kendinize ait olan e, tablolardan öğrencilerin numaralarını alabilirsiniz. E, Google Drive'a girip yine e-tablo oluşturup Excel'deki veya işte nereden alacaksınız onları e, Google e-tabloya yapıştırabilirsiniz bu verileri. E, şimdi bunun için anlatıyorum çünkü e, bazılarında Office iki bin on altı olmayabilir veya üstü versiyon olmayabilir. Bunu e, Google ile de hazır, e, yapabileceğimizi bu formülü göstermek için anlatıyorum. Şimdi burada yine e, şurada e, işlev ekleme e, butonumuz var. Buna tıkladığımız zaman burada yine metin kısmına geldiğimizde text join metin birleştirme komutu var. Text join'e tıkladığım zaman e, nasıl yazacağımı ifade ediyor. Yine bir ayırıcı yazacağım. Sonra boşsa yok say ve sonra da metin. Şimdi burada e, dikkat etmemiz gereken şey şu. Ayırıcıyı e, tırnak arasına yazıyoruz. Yine ayırıcımız kalıbımızda yer alacak olan veya operatör olacak. Yine çift tırnakla kapattım. Noktalı virgül. Sonra boşları yok sayacağız. Mantıksal bir ifade. bir yazdım. Burada kullanımına yönelik e, açıklamaları da okuyabilirsiniz. Tekrar noktalı virgül. Daha sonra B iki ile B on arasını yazacağım. B iki nokta üst üste B on arasını yazdık ve sonra Enter tuşuna basıyoruz. Formülümüz, evet, diğerleri için de doldurmak size gerek yok. E, formülümüz şurada da göreceğiniz gibi eşittir text join parantez içerisinde çift tırnak e, özel veya karakterimiz noktalı virgül bir noktalı virgül B iki B on arası. Yine bu oluşan öğrenci numaralarını sağ tuşla tıklayıp kopyala dedikten sonra e, formumuza gelip kalıp ifademizi kontrol V tuş kombinasyonuyla yapıştırabiliriz. Özel hata metni de yanlış öğrenci numarası, yanlış öğrenci numarası girdiniz diyelim.
Bu hata metnini yazmak zorunda değilsiniz ama yazarsanız daha iyi olur. İki <clears throat> numarası geldiniz. Evet. Şimdi e, formumuzun girişine şifre, T C kimlik numarası ve öğrenci numarası girerek e, girmelerini, kullanıcıların e, doğru girmelerini sağlayarak bir sonraki bölüme, soruların olduğu kısma geçmesini sağlayacağız. Bunun için bir bölüm eklememiz gerekiyor. Burada bölüm ekle düğmesine tıklayarak yeni bir bölüm ekliyoruz. Bu kısma bu kısma sorularımızı sorularımızı yazabiliriz. Evet. Daha sonra soru ekle diyerek sorularımızı yazabiliriz. Yani anket formlarımızı, anket formumuzdaki soruları buradaki çoktan seçmeli, kısa yanıt paragraf, açılır menü, doğrusal ölçek, çoktan seçmeli tablosu, onay kutusu gibi seçenekler, tarih ve saat bilgisi seçenekleri girdirerek formumuzu doldurabiliriz. Şimdi bir tane soru soralım. Yani bir test hazırladığımızı düşünelim. Veya klasik bir soru yine. Türkiye'nin neresi? Türkiye'nin başkenti neresidir? Başkenti neresidir? Evet, burada çoktan seçmeliyi seçelim. Birinci seçeneğimiz Ankara olsun. İkinci seçeneğimiz İstanbul. İstanbul. Dördüncü seçeneğimiz Adana. İzmir. Evet. Evet, bu şekilde ee, bir tane daha şuraya e, soru eklemek istiyorum bu bölüme. En son e, bu anketi e, onaylanmasıyla alakalı. Şöyle son soruya geldim. Tekrar bir artı diyorum. Bir soru daha ilave edelim. Burada da onay kutusu, e, onay kutularını seçelim. Burada da <clears throat> Hmm, bu ankete katılmak istiyorsanız aşağıdaki onay kutusunu işaretleyiniz. Aksi takdirde devam edemeyeceksiniz. Evet, böyle bir şey yazdık. Burada evet, ankete katılmak istiyorum. Ankete katılmak istiyorum. Seçenek e, koydum. Yine burada aynı şekilde yanıt doğrulaması yapabiliyoruz onay kutularında. Burada da e, tam olarak e, şu kadar seçenek belirleyin, en fazla şu kadar seçenek belirleyin, en az şu kadar seçenek belirleyin gibi seçenekler olabilir. Biz burada tek seçenek yaptığım için e, tam olarak şu kadar seçenek belirleyini seçmem yeterli olur. Ama sizin eğer on tane seçeneği olan bir soru hazırlıyorsanız veya seçmesini istiyorsanız katılımcının burada sayı belirtebilirsiniz. Evet, tam olarak sayı kısmına da bir ifadesini yazdım. Özel hata metnini de yazabilirsiniz. Bu da gerekli olarak ayarlanıyor. Evet, şimdi bu şekilde bir form hazırladık. Bunu bir görelim. Şurada ön izleme düğmesine tıklıyorum. Evet, burada yıldızlı olan sorular gerekli olduğunu ifade ediyor. Şimdi şifremizi yanlış girelim önce. bir, iki, üç, dört, beş diyelim. Enter'a bastık veya diğerine çıktık. Yanlış bir şifre girdiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı dediğimde artık diğer T C kimlik no kısmına gelebiliyorum. T C kimlik no'yu da yanlış yazalım. Yanlış T C kimlik no diye uyarı geldi. Şurada sıfır, bir dediğim zaman diğer soruya geçti. Öğrenci numarası yanlış bir pardon. Ee, öğrenci numarası da yanlış diyelim. bir, iki, üç yanlış öğrenci numarası bir, iki, üç, dört dediğimde diğer kısım aktifleşti. Bu ankete katılmak istiyorsanız aşağıdaki onay e, kutusunu işaretleyiniz. Sonrakine tıkladığım zaman bu, yan, bu yanıtlanması zorunlu bir sorudur ifadesi geliyor. Bunu seçtiğimde sonraki düğmesine tıkladığımda artık bir sonraki sayfaya geçerek farklı bölümlere geçerek ilerleyip verilerimi e, veri girişini sağlayabilir kullanıcılar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım blog sayfamda da bunu bahsettim bu yazıda. Sizler de YouTube kanalımı onaylarsanız, abone olursanız beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.